Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın sıcak gelişmelerinden sizler için derlediğimiz haberler.
I was wrong to say I wouldn't change a thing. 'Cause in the story of our lives, the best of times through colored glass.
Magazin dünyasında son yirmi dört saatte neler yaşandı? Oyuncu kadrosunda Özge Özpirinççi, Şebnem Sönmez, Ahsen Eroğlu ve Ekin Eryılmaz'ın yer aldığı Bulaşıkçılar oyununun prömiyerine uzanıyoruz. Bige Önal geceye katılan isimlerdendi.
Heyecanlıyız, arkadaşlarımıza destek olmaya geldik. Merak da ediyorum çok. Öyle heyecanlıyız yani.
Bige Önal bir süre önce Devrim Özkan'la başrolü paylaştığı filmin çekimleri için Bodrum'a giderken havada korku dolu anlar yaşamıştı. Bige Önal o anları ilk kez anlattı.
Yani çok zaten sever, sevmiyordum, zaten korkum vardı. Biraz da bir şey oldu ama zor ve kötü bir andı. Çok hatırlamak da istemiyorum açıkçası ama. Yani çok öyle bir fobim olmadı. Üstüne gidiyorum, biniyorum yani.
Berrak Tüzünataç da gecedeydi. Güzel oyuncu yakın arkadaşı Özge Özpirinççi'nin yer aldığı ilk tiyatro oyununu izleyeceği için çok heyecanlı olduğunu söyledi.
Çok bir şey söyleyemeyeceğim ama Özge'nin ilk tiyatro deneyimi çok uzun zamandır istiyordu. Ben de onun adına heyecanlıyım, merak ediyorum. O, ee, o yüzden bir gideyim, izleyeyim diyorum. Teşekkür ediyorum.
Burak Yaman Türk, Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Başak Tatlıtuğ oyunu izlemeye gelen isimlerdendi. Demet Akbağ, Birkan Sokullu, Meriç Aral, Alina Boz ve eşi Umut Evirgen de Özge Özpirinççi'yi bu özel gününde yalnız bırakmadı. Oyun sonunda Kıvanç Tatlıtuğ, Bulaşıkçılar oyununun ekibini ıslıklar ve alkışlarla böyle tebrik etti.
Oyuncu kadrosunda İnci Türkay, Nevra Serezli, Şahap Sayılgan, Ces Molho, Kutsi, Ayşen İnci, Gül Onat, Zeynep Özkaya, Gizem Güven, Buğra Özmüldür ve Damla Ersubaşı gibi isimlerin yer aldığı bir dönemin fenomen dizisi Sihirli Annem'in heyecanla beklenen sinema filmi Sihirli Annem Hepimiz Biriz'in fragmanı yayınlandı.
Firuze kapıyı aç, koş.
Hoş geldin.
Sihir yapabiliyor muyuz? Sen kimsin?
Ben sizin anneannenizim. Dudu, Dudu. Peşinden gitmeliyim. Ne bakıyorsunuz öyle? Ömrünüzde hiç peri görmediniz mi?
Konuşma bitmiştir Dudu. Aç kapıyı.
Bu tahmin ettiğim şey değil herhalde Periliçem.
Vakti gelmişti. Cezasını çekti.
Unutulmaz karakterlerin arasındaki sıcak sevgi bağını yeniden hatırlatan, periler ve fanilerin karşılaştıkları yeni maceraları anlatan Sihirli Annem Hepimiz Biriz'in fragmanı sinema severlerden tam not aldı.
Sihirli bir günden merhaba herkese.
Bu ne? İşte şimdi yandık.
Birkaç gündür Gogo'nun rüyalarını göremiyorum.
Bilmediğimiz bir şey mi var?
Evet Dudu.
Koruma kalkanı sihir yapmamız lazım. Acilen, acilen. Dudu ne yaptın? Bu işin içinde Gogo var demek.
Bence o yaptı.
Olamaz. Erken doğum.
Ay çabuk toplanın, periler erken geliyor, doğum başlasın.
Gogo'nun nereye gittiğini biliyorum.
Ne güzel bir kalabalık. İnsanlar ve periler bir arada.
Yıldız Tilbe Harbiye'de konser verdi. Ünlü sanatçı koyu kızıl uzun saçı ve ışıltılı elbisesiyle dikkat çekti.
Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı seve seve. Ben o yâre kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim. Haberin olsun. Oh!
Yıldız Tilbe sahnede Belalım şarkısını söylediği anlarda böyle kendinden geçti. Gupse Özay, sevimli kızı Janasya'nın yanaklarına mavi boya sürdüğü bu sevimli kareyi allık illa pembe mi olmalı canım notuyla paylaştı. Nesrin Cavadzade, Bakü Moda Haftası'nda podyumda boy gösterdi.
Nesin Cavatzade mankenlere taş çıkartan catwalk'uyla göz kamaştırdı.